Evet gençler, şimdi sıra kime geldi? Hibritleşme ve molekül geometrisi dediğimiz kısma. Ne demektir hocam bu hibritleşme dediğimiz olay? Şöyle, farklı enerji düzeylerinde bulunan atomlar birbiriyle etkileşiyorlar. Etkileşmesi sonucunda diyor ki aşağıdakini sen benim yanıma gel diyor. Öbürü de diyor ki ben de senin yanına ineyim. Yani ikimiz eş enerjili bir orbitale dönelim. İkisi eşleşme olayına biz hibritleşme ya da melezleşme adını vermiş oluyoruz. Peki bunu neden yapıyorlar bunlar? Olay şu: hibrit. Hibrit türünü biz merkeze göre belirleyeceğiz. Merkez atomunu yapıyor çünkü. Mesela berilyum bir S iki iki S iki. Şimdi berilyum kovalent karakteri de olduğu için bağ yapma yeteneğine sahip olan bir tane elementtir. Şimdi berilyumun yapısına baktığında bir S iki iki S iki de e, tam dolu. E, yarı dolu orbital yok ki burada. Normalde boşta kullanılmayan iki P orbitalleri var. üç tane var. E diyor ki dışarıdan bir adam temel halde bulunan bu amcaya gidiyor, bir uyarma yapıyor. Diyor ki kalk git diyor sen şuraya. Bu adama kalk git deyince bu adam diyor ki madem istemiyorum ben de üstteki boş orbitale geçerim diyor. Boş orbitale geçince dayanamıyor. Ya diyor o kadar birlikte zaman geçirdik diyor. Gel gene de eşleşelim diyor. Ama başka yerlerde olsun diyor. O zaman ikimiz diyor uyarılmış haldeyken eğer ki yan yana gelirsek diyor bu sefer biz hibritleştik adını vermiş oluyor. Hibritleşme olayını melezleşme diyoruz ve eş enerjili iki tane yeni orbitale dönüyor. Fakat buna dönerken kimler eşleşti? Bir tane S orbitali ile bir tane P orbitali eşleşti. Bu yüzden bu eşleşmenin adına biz S P hibritleşmesi ya da S P melezleşmesi adını vermiş oluyoruz. Anlaştık mı gençler? Bak mesela başka örnek bakalım. Bora bakalım. Normalde bir S iki, iki S iki, iki P'de bir tane var. Şimdi S'tekine diyoruz ki sen kalk git gene diyoruz yukarıya. Ne de olsa orada boşluk var diyoruz. Diyor ki tamam. Bunun kalkıp gitmesine uyarılmış hal diyoruz. Bu yüzden bak bir, iki, üç tane yeni melez orbital oluşturabileceğim. Yani yarı dolu. Bunlar birbiriyle eğer ki eşleşirse, hocam iki P boştu, ona yapacak bir şey yok. Bu sefer bu üç orbital birbiriyle eşleşiyor ama kim eşleşti dediğimizde bir S iki tane P olduğu için S P iki hibrit orbitali, S P iki hibrit orbitali, S P iki hibrit orbitali. Toplamda kaç tane oldu? üç tane oldu. Hani biz bor için diyorduk ya bir, iki, üç bağ yapar. İşte bunlar S P iki, S P iki, S P iki hibrit orbitalleri sayesinde bağlanma yapmış olacak. Demek ki bunun hibritleşme türü neymiş? S P iki olarak karşımıza gelecekmiş. Ya da geldik mesela meşhur karbonumuza. Karbonun temel halinde bir S iki, iki S iki, iki P iki. Şimdi normalde iki tane bağ yapıyor. Başka yeteneği yok. Bunun bir tane elektronun boş olan P'ye gönderirsen bu sefer S P iki, bir S iki, iki S bir, iki P bir, iki P bir, iki P bir. Yani toplamda dört tane yarı dolu orbital oldu mu? E tamam, bunlar birbiriyle eşleşti. Bir tane S ve üç tane P eşleştiği için S P üç hibritleri oluşturdu. Toplamda dört tane yeni S P üç hibrit olduğu için karbon, karbon dedim kükürt yazdım. Demek ki burası önemli. Yani buradan da bunu çıkartırız. Karbon dediğim adam bir, iki, üç, dört tane neyi oluşturdu? Yeni hibrit orbitallerini oluşturmuş oldu. Peki bu yüzden hibritleşme türü nedir derse S P üçte geliyor. Şu anda şunu dediğinizi biliyorum. Allah hocam bu ne çok karışık dediğinizi duyuyorum. Ama bunun çok pratik bir yolu var. Onu göstereceğim biraz sonra. Nedir hocam? Şimdi bir yapı karşına geldi. Hibrit türünde karbon atomu ne hibritleşmesi yaptı diye sordu. Biraz sonra göstereceğim ama pratiğini göstereyim. Bir yapıda eğer ki sadece sigma bağları, sigma bağı ve ortaklaşmamış elektron çiftlerine sırasıyla kısadan bulma bak. Herhangi birini gördüğünde S'te bak kısadan hibrit türünü bulacağız. Herhangi birisini ortaklaşmamış elektron çiftine ya da sigma bağını gördüm, birine S'te. Başka bir tane daha gördüm P'de. Başka bir tane daha var P'de. Başka bir tane daha var P'de. Kaç tane yazarsan bu adamın hibrit türünü buluyorsun. Nasıl yani? İlk olay şu. Karbona dört tane kim bağlanmış? Hidrojen bağlanmış. Sen dedin ki bunu tanıdığım bir şekle döndür. bir, iki, üç, dört. Ne demişti bize? Herhangi bir tane sigma bağını gördüğünde S'te. Herhangi bir. Hocam bu S olsun. Hocam bir tane daha var P. Bir tane daha var P. Bir tane daha var P. Bitti. Merkez atom bir tane S, üç tane P olmak üzere S P üç hibritleşmesi yapar. Sana bunu soracaklar. Merkez atomun hibrit türü nedir? S P üç bitti. Peki diyecek ki S P üç hibrit orbitali kimle bağlanmış? Hidrojen. Yalnız bir dakika. Hidrojeni incelersen bir S'te bir tane yok mu? Yani hidrojen sadece S orbitalini katabilir. E karbonun şuraya bağlandığında oluşan sigma bağını kim oluşturur derse karbonun S P üç hibrit orbitali ile hidrojendeki S orbitali örtüştü. O zaman buradaki örtüşmenin adına S P üç S örtüşmesi adını verdik. Ne demek hocam? Anladım şu anda. Yüz ifadenizi tanıyorum. Şimdi burada şunu diyor arkadaşlar. Bir, merkez atomun hibrit türü. Toplamda merkezde tam dört tane bir, iki, üç, dört tane S P üç hibriti olmadı mı? S P üç, S P üç, S P üç, S P üç. Bunların her birinde bir tane elektron var mıydı? Bu bir tane elektronla hidrojenin S orbitali, diğerindeki bir elektronla hidrojenin S orbitali, diğerinin bir elektronu ile S, diğerinin bir elektronu ile S örtüştü mü? Bak S P üç S, S P üç S, S P üç S, S P üç S olmak üzere dört tane sigma bağı oluşturdu. Anlaştık mı? Bize soracakları soru bu olmuş oluyor. Peki başka nasıl? Mesela şöyle bir yapı gördüğünde tanıdığını bul. Mesela ben bunu tanıdığım şekilde döndürmek istesem ne diyeceğim? Karbonu karbona bağlamış hocam. Tamam. Soldaki karbona iki tane hidrojen bağlamış. Tamam. Sağdaki karbona iki tane hidrojen bağlamış. Tamam. Şimdi sırada kim var? Hibrit türlerini bulmakta var ama bir dakika, karbon dört bağ yapıyor. bir, iki, üç bağ yapmış. O zaman bu da dört oldu.
Hibrit için pratik bir bilgi neydi? Şu karbon için bakıyorum soldaki. Hocam şuradaki sigma bağını S dedim. Hocam bu da sigma bağ. Sırada kim var? P var. Bu da sigma bağ, P var. O zaman bu karbonun hibrit türü ne olsa bir S iki P olduğu için S P iki hibritleşmesi derim. E aynı mantıkla bu da S P P şekline gelmez mi? O zaman bu karbon atomu bu da S P iki hibritleşmesi yapmış oldu. Peki sana soruyorum. Oluşan şuradaki sigma bağ kimlerin örtüşmesiyle oldu? S P iki S P iki örtüşmesiyle oluşan sigma bağı. E karbon hidrojenle, hidrojende S vardı. S P iki S örtüşmesiyle oluşan sigma. S P iki S ile oluşan sigma. Tam dört tane S P iki S ile oluşan sigma var. Bir tane S P iki S P iki sonucunda oluşan sigma var. Hocam üstteki ne? Hocam bu pi bağı. O zaman P ve P'nin yanal örtüşmesiyle oluşan da bir pi bağı vardır diyebiliriz. Yani bu görseller aslında sana tanıdık bir görseli tayin ettirmiş olacak. Ya da sana şöyle bir şekil verdiler. Sen ne dedin hocam bunu tanıdığıma çevireyim. Hocam iki tane karbon var, birbirine bağlamışsın. Sol tarafa bir tane hidrojen, sağ tarafa bir tane hidrojen bağlamışsın. Karbon dört bağ yapacağı için şuraya üçlü bağı yapıştırdım. Şimdi sırada kim var? Herhangi birine S dedim. Hocam sol taraf P, başka var mı? Yok, bitti. O zaman karbon atomunun hibrit türü S P oldu. Bitti. Demek ki bu karbon atomu S P hibritleşmesi yapıyor. Geldim yan tarafa. S dedin, şuraya P desem bu karbon atomu hocam bu da S P yaptı. O zaman oluşan şu sigma bağ S P S P örtüşmesi sonucunda oluşmuştur. Oluşan şuradaki sigma bağ karbonda S P, hidrojende S var. S P S örtüşmesi sonucunda olmuştur. Burası karbonun S P, hidrojenin S örtüşmesi sonucunda oluşan hibrit türü şeklinde karşımıza geldi. Biliyorum biraz karmaşık gibi geliyor ama örnek çözdükçe oturacak burası. Gerçekten çok pratik bir çözüm mantığı var. O zaman genel mantıkta şöyle diyorsun. Hibrit türlerinde normalde karbonda şöyle diyoruz ya. Hocam bir S iki, sonra iki S iki, iki P'de ne vardı? iki şeklinde karşımıza getirmiştik. Hocam iki P'yi de birazcık daha açayım ben. Normalde ne yaptık? üç tane P orbitalimiz vardı. P X, iki P Y, iki P Z diyorduk ya. Bak şu dördü hibrite dönmedi mi? Hibrite dönünce ne yaptı? Şundaki bir tane, bak bunlar da birer tane. Bundaki bir tane de şuraya sona attığı zaman hocam artık bu iki S P iki pardon S P üç hibrit orbitali iki S P üç, iki S P üç, iki S P üç ve her birinde de birer tane elektron olduğunu söylemiş olacağız. Peki geldim. Bak pratik ne dedik? Kolay bulma yöntemi. Herhangi bir sigma bağına S dedim. Hocam sigma bağı var P dedim. Sigma bağı var P dedim. Sigma bağı var P dedim. Karbon atomu o zaman S P üç hibritleşmesi yapmış oldu. Geldim buraya. Hocam herhangi birisine bak istiyorsan bu sefer buradan başlayayım. S dedim.
Hocam bu P oldu. Bu adam P oldu. Üstteki pi bağına demem. Sadece sigmalar ve ortaklaşmamış elektronlara söylüyorum. O zaman bu hibritleşmenin adı ne oldu? S P iki hibritleşmesi şeklinde karşımıza geldi. Hocam burası için birine P demişim. O zaman birine S diyeyim, P diyeyim, P diyeyim. E burası da aynı şekilde S P iki hibritleşmesi şeklinde karşımıza geldi. Geldim yan tarafa. İstediğim bir yere. Hocam şu sigma bağına S diyeyim. Yandaki P oldu. O zaman hibrit türü S P şeklinde karşımıza geldi. Yandaki karbon için hocam gene S demiş. O zaman buraya P kaldı. Bunun hibrit türü S P şeklinde karşımıza gelmiş oldu. Yani hibritleşmeyi bu tarzda bulabiliriz. Peki illaki karbon ve hidrojende mi olacak? Yani burada bulamaz mıyız? Bulabiliriz. Bak merkez atom azot. Herhangi birine, herhangi birine S dedim. Tamam. Burası P oldu. Burası P oldu. Hocam ortaklaşmış elektron çiftlerinde demek zorundayım. Bu da P oldu. O zaman merkez atomun hibritleşme türü bir tane S, üç tane P olduğu için S P üç hibritleşmesi şeklinde karşımıza geldi. Peki burası neymiş artık? Artık öğrendik hocam. S P P P. Hocam bu adam S P üç hibritleşmesi yaptı. Şu karbon atomu S P P. Bu buna demem. O zaman S P iki hibritleşmesi yaptığını söylemiş oluruz. Bu kadar gençler. Peki. Geldim. Bir yapıda birden fazla türde hibrit orbital bulunabilir. Nedir? Mantık şöyle gelsin gençler. Bir yapıda sadece sigma bağı varsa, pi bağı hiç yoksa bu adamın hibrit türü S P üç. Tamam. Eğer ki bir tane pi varsa, bir tane pi varsa bir tane P'yi düşürüyoruz. S P ikiye döndü. Hocam eğer ki yapıda iki tane pi bağı varsa bu sefer kime döndü? S P'ye. Bu arada iki pi bağı şöyle de olabilirdi. Gene hibrit türüne S P olarak karşımıza geldi. O zaman bu mantıkla yola çıkacaksak. Hocam hiç pi bağı var mı? Yok. O zaman S P üç. Bitti. Hocam pi bağı bir tane var. O zaman pi bağı S P üçten bir düşürdüm. S P iki oldu. Sen S P ikisin. Bu adamda bir iki tane var. O zaman sen S P oldun. Bu adamda hocam bir tane pi bağı var. S P iki oldu. Bitti. Bak bu kadar seri bir şekilde yazabiliyorsun. Neymiş? Pi bağı yoksa S P üç yaz. Bir tane P, pi bağı varsa S P iki. İki tane pi bağı varsa S P'ye döndürmüş oluyorsun. Üç tane bir türün var zaten. Peki geldik. Yapıda burası ne oldu? S P üç. Burası hocam S P iki. Burası ne oldu? S P. Burası ne oldu? S P şeklinde karşımıza getirmiş olacağız zaten. Peki geldik. Hocam tekli bağda bir tane sigma bağı var zaten. İkili bağda biri sigma, biri pi. Üçlü bağda bir sigma, iki tane pi'nin olduğundan bahsetmiş oluyoruz. Peki geldim. Bir de S karakteri var. Hocam ne demektir S karakteri? Olay şu. Biz bir yapıya bakarken karbon atomları arasındaki tekli, ikili ya da üçlü bağ olabilir. İkili atom arasında bağ sayısı arttıkça Atomlar arası mesafeyi kısalttığımdan bahsediyorum. Bağ uzunluğu ile bağ enerjisi ters orantılı. Yani bağ uzunluğu azalırsa bağ sağlamlığı artmış olur. Ondan bahseder. Üçlü bağ enerjisi en yüksek. Bu durumu hibrit orbitallerinde bulunan S karakteriyle açıklarız. Ne demek yani S karakteri? Olay şu. Burada kaç tane orbital türü var? Bir tanesi üç tane P, dört tane orbital var. dört orbitalden bir tanesi S ise hocam yüzde ne kadar dediğinde yüzde yirmi beşi S karakteri. Bu şekilde bulunuyor. dörtte bir ise yüzde kaçtır? Yüzde yirmi beş. Mesela burada iki tane P, bir tane S olduğu için üç tane orbitalden bir tanesi S ise hocam yüzde kaçıdır dersen hocam otuz üç nokta üçü S karakteridir diyebilirsin. Ya da buraya geldim. Hocam iki tane orbitalden bir tanesi S ise yüzde kaçıdır dersem yüzde ellisi S karakteri şeklinde gelir. O zaman S karakteri azaldıkça bağın sağlamlığı, pardon S karakteri arttıkça bağ sağlamlığı artar. Bağ uzunluğu azalır şeklinde yorumda yapabiliriz. Peki geldik şimdi. Neredeyiz? Molekül geometrisi ve VSEPR yapısı. Asıl bombanın patladığı yer gençler. Muhtemelen bu sene buradan sınav sorusu gelecek. Bak buraya çok dikkat edin. Ne demek hocam bu? Biz arkadaşlar molekül geometrisi yapabilmek için ilk kural en az üç tane atoma ihtiyacım var. Aynı farklı fark etmez. üç tane atom gerekiyor. üç tane atomda merkeze koyacağım atomu A ile sembolize ediyorum. Merkeze bağlı olan gruplara ligand adını veriyorum ve X ile sembolize ediyorum. Merkez atomun üzerinde, bak altını çiziyorum. Merkez atomun üzerinde elektron çifti varsa buna da E ile sembolize ediyorum. E peki ne olacak bu mantık, nasıl gelecek? Olayımız şu. İlk hibrit türünden bahsediyorum. Hibrit türüne gelse S P. Hibrit orbitali bir tane sağda bir tane solda, yani bir S bir P şeklinde karşımıza geldi mi? Molekül geometrisi dediğimiz yapı şöyle. Hocam S P dediğimizde A'yı ortaya koydum, X X şeklinde getirdim mi? Yani ortada A var, X X şeklinde birbirine getirmiş oldum. Hatta ben bunları size kalemler üzerinde göstermeye çalışayım. Dur. Yan tarafa geçtim. Şeyi yapmayın. Aa hoca ekranda yok. Sesi geliyor. Arka tarafta. Heh, yakaladım. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. İlk olarak iki tane Anam hapşuramadım. Gençler bak garanti sınav sorusu. Boşuna demedim size. Hapşuramadıysam geliyor. Şimdi ortamda merkez atomumuz var. Merkez atomun bir tane sağında bir tane solunda ligandlarımız var. Yani A, X, X. Bu adam nedir? Doğrusal yani lineer bir geometriye sahip olduğundan bahsederiz. Peki hocam doğrusal lineer geometrinin VSEPR gösterimine bir A iki tane X olduğu için A X iki şeklinde söylemiş oluyoruz. Mesela örnek kimi gösterebiliriz? iki A grubu element olan berilyumu gösterebiliriz. Mesela nedir? Hocam berilyum klorür bileşiği. Berilyum iki A'da sağda solda ya da karbondioksit. Mesela şunu da göstereyim. Şu örneği veremez miydim? Hocam karbon çift bağlı. Çift, ama hocam çift bağ var. Bana ne?
Çift bağda. Merkez atomu A demedin mi? Tamam. Bir ligand burada yok mu? E bir ligand burada ama ligand üstünde elektron çıktı. Bana ne? Onu söylemedim ki. Merkez atomunda değilse umurumda değil. Anlaştık mı? Peki devam ediyorum. Açısı ne? E bağ açısına bir baksana. Şurası kaç derece gibi? yüz seksen derece gibi duruyor değil mi? O zaman bu adam yüz seksen derece. Peki doğrultusu kaç? Bir sağ bir sol hocam. Doğrultu sayısı iki şeklinde karşımıza gelmiş olur. Peki hocam geldim hibritleşme türünü. Bir tane daha arttırmak istiyorum. Kime döndüreyim? Şöyle döndüreyim mi? Yani burası kim oldu? S P iki hibritleşmesine döndü. Niye? S, P, P. Yani üç tane yapımız olacak. S, P, P şeklinde karşımıza geliyor. Peki bu geometrik şekil kime benziyor sizce? Şöyle üçgen birleştirdiğim gibi oluyor değil mi? Aa hocam düzlem üçgene benziyor değil mi? O zaman bu köşeleri birleştirdiğinden aklına gelecek. Yani bu bir düzlem üçgen geometriye sahip yapı olarak karşımıza gelecek. Burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela örnek olarak sana diyecek ki H C O H dediğim adam geometrisi ne diyecek mesela? Sen diyeceksin ki karbon ortada. Sol tarafta hidrojen var. Sağ tarafta hidrojen var. Çift bağlı oksijen var. De ki bu adam kime benziyor? Merkez atom A. Tamam. bir, iki, üç tane ligand var. A X üç. A, A X üç kimi gösteriyor? Düzlem üçgen. Demek ki geometrisi düzlem üçgenmiş dememiz gerekiyor. Peki VSEPR ne çıktı işte? A X üç dediğimiz yapı haline gelmiş oldu. Peki bu bağ açısı neydi? Mercedes'in sembolü gibi demiştik. yüz yirmişer dereceydi. E bu yüz yirmi derecelik bağ açısı buna neyi katmış oldu arkadaşlar? Apolar bir yapıyı kattı değil mi? O yüzden bor triflorür dediğimiz yapı mesela ne oluyor? Apolar bir yapıya sahip oluyor. Ee, bağ açısı ne kadar dedik? yüz yirmi derece. Doğrultusu kaç? bir, iki, üç. üç tane de doğrultusu var. Demek ki üç tane de doğrultuya sahip olduğunu söylemiş olacağız. Peki geldim şimdi hibritleşme türünü birazcık daha arttırayım. S P üçe gelsin. Şimdi bak burası birazcık karmaşık yapı olacak. Neden? Çünkü karmaşık. Yani o yüzden. Geldim şöyle tatlışça bu şey gibi tripod ayağı gibi bir şey yaptık. Olay şu arkadaşlar, biz her ne kadar kolay bir şekilde şunu desek de. Mesela C H dört diyoruz ya gençler. C, H, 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 H diye böyle tekli bağ şeklinde yazıyoruz ya. Aslında böyle bir dünya yok. Yani iki boyutlu bir görsel değil arkadaşlar. Üç boyutlu dolaşıyor moleküller. Moleküller üç boyutlu dolaşırken burada düzlemin sana doğru olan kısmını şöyle kamalı, düzlemin arkasında kalan kısmını, yani siyah kalem mesela şu anda senin arkanda kalıyor, göremiyorsun ya, kesikliğiyle gösteriyoruz. Burası dikkat edin arkadaşlar, yüzeylerine baktığınız zaman bir, iki, üç, dört tane aynı yüzey olduğu için buna düzgün dört yüzlü bir geometriye sahip olduğuna bahsederiz. E, örnek olarak aslında yan tarafa söyledim. Kimi gösterebilirim? C H dört. Peki VSEPR ne olacak? Merkez atomunun A var, üç tane de X var. Yani A X dört, pardon dört tane de X var. A X dört e, VSEPR gösterimine sahip olmuş olacak. E, görüntü kimi gönderiyor arkadaşlar? Düzgün dört yüz geometri dedim. Örnek olarak kimi gösterdim? C H dördü gösterebildim. Bağ açısı ne kadar? Şimdi şurada baktığın zaman sanki doksan gibi duruyor değil mi? Ama doksan değil. yüz dokuz ya da yüz dokuz buçuk gibi bir açı çıkacak. Sebebi ne? Yandaki gruplar eğer ki hidrojense yüz dokuz buçuk çıkıyor. Florsa yüz dokuza doğru ittirmiş oluyor. Yani bağ açısı değişiyor. ÖSYM'nin bağ açısını soracağını düşünmüyorum. Ama senin bilmen gereken olan şu. Bir, bağlı olan grup S P P P olduğu için S P üç hibritleşmesi yapıyor. Molekül geometrisi A X dört VSEPR yapısına sahip. Düzgün dört yüzlü bir geometriye sahip diyeceğim. Peki ben bunlardan bir tanesini aldım. Hocam bir kalemi koparttım. Bir kalemi kopartınca geriye kaç kalem kaldı? Hocam üç kalem. Peki üç kalem nasıl gelecek? Şunu şöyle oluşturamadım. Heh, bir saniye şöyle tutalım. Bu açı tam olsun. Şimdi bu yapı şöyle bir geometriye döndü mü? Ortaklaşmış elektron burada kaldı. E burada kaldıysa bu yapı neye döndü arkadaşlar? Kimi andırıyor aslında burası? A burada, X, X, X noktaları da burada. A hocam bu piramidal bir yapıya döndü gibi değil mi? Üçgen piramidi andırıyor sanki. O zaman bu adamı üçgen piramit diyeceğim. Noktaları bunları aşağıya doğru ittirme kuvvetini uyguladığından bahsedebilirim. Peki bunu söylerken A X üç E geometrisi diyeceğim. Niye? Hocam merkez atom A. üç tane ligand X. Hocam ortaklaşmamış elektron çiftini de E ile göstereceğim. Ama daha öncekileri niye göstermedim? E yandaydı. Liganddaki çiftleri göstermem. Sadece merkez atomda varsa söylerim. E peki bu adam sanki N H üç gibi bir yapıya benzemedi mi? Niye? N H üçte de aynısını yapmıştık hocam. Azotu ortaya koymuştuk. Hidrojenleri tık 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 diye bu şekilde yerleştirdiğimizi söylemiştik. Peki bağ açısı ne? Artık ortaklaşmamış elektron çifti bunu daraltıyor. yüz dokuz buçuk yerine yüz yedi derecelik bir aha kapattık. Tamam. yüz yedi derecelik bir açıya denk gelmiş olacağız. Peki doğrultu sayısı ne? Sakın üç deme. Neden? Şöyle. Doğrultu sayım bir, doğrultu sayım iki, doğrultu sayım üç, doğrultu sayım dört. Bunu da katmak zorundayım. Yani dört tane doğrultu sayım olmuş oluyor. Peki hocam ben bir kalemi daha kopartsam ama elektron çifti kalsa. Elektron çifti kalıyorsa şöyle, dur şuna simetrik kalemleri kullanayım. Ha. Elektron çifti kalıyorsa şöyle bir geometrinin olması lazım mı? Hibrit türü gene aynı bak. S, P, P, P. Bak değişmiyor. S P üçten üç tane yapı oluşuyor. Peki bu yapının e, VSEPR gösterimi ne? A, X iki, E iki diye bir yapıdan bahsetmiş olacağım. Peki hocam örnek kimi gösterebilirim? Mesela su molekülünü gösterebilirim. Niye? Oksijeni ortaya koyuyordum. Hidrojen hidrojen diyordum. İki tane oksijen üzerinde ortaklaşmış elektron çifti vardı. E peki bağ açısı yüz yedi idi. Artık nereye indim hocam? yüz dört ya da yüz dört buçukluk bir açıya döndürmüş olacağım. Peki buradaki yapı da şöyle mi? S, P, P, P diyordun ya, o zaman bir, iki, üç, dört tane de doğrultumun olduğundan bahsedebilirim. Bak tekrar ediyorum. Yapımız ilk olarak kimden bahsetsin? Şöyle bir yapı. dört taneye koyduğun zaman Hocam dört tane nasıl oluyordu? Diyordun ki S P P P, S P üç hibritleşmesi. C H dört molekülüydü. bir, iki, üç, dört tane aynı yüzü olduğu için düzgün dört yüzdü. Kalemin birini koparttım ama elektron çifti kaldı. Hocam bunu piramit bir yapıya döndürdü. Üçgen piramide döndüm. Bak üçgen piramit yapıya döndüm. A X üç E geometrisine sahip olmuş oldu. Burası yüz yedi derecelik açıya sahip oldu. Hocam bir tanesini daha koparttım. Artık ne oldu? Kırık doğru ya da açısal dediğim bir geometri karşımıza gelmiş oldu. Burası S P P P noktalarına koymuş olacağım. S P üç hibritleşmesi oldu. Açısal geometri oldu. A X iki E iki VSEPR geometrisi oldu. Doğru sayısı dört oldu. Bağ açısı da yüz dokuz buçuk şeklinde karşımıza gelmiş oldu. Hibritleşme bizim için çok önemli arkadaşlar. Birkaç tane örneğe geldikten sonra yavaş yavaş halletmiş olursunuz ama burada dikkat edin. Gerçekten korkmayın. Sadece üstüne birazcık gidin. Bir iki tane örnek görünce çuk diye oturduğunu görmüş olacaksınız. Bak doğru sayısı merkez atomuna bağlı grup ve ortaklaşmış elektron toplamından oluşur. Bir de şundan bahsedeceğim. Burası dip bir köşe aslında. Milli Eğitim'de önceden vardı, kaldırdılar falan da fistandı ama sadece söyleyeyim. Burası hocam P C L beş. Hocam bir, iki, üç, dört, beş tane var. Nasıl yani? iki, dört, altı, sekiz, on. Hocam dublet, oktet, hak getire. Burası gitti. Peki hibrit türü ne? S, P, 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 E. Başka bir şey öğretmediniz. İşte bu da D'ye giriyor. O zaman S P üç D dediğimiz bir yapı A X beş, bunu bilsen yeter. Üçgen çift piramit. Bunu sormazlar size. Ya da S F altı dediğimiz bir yapıyla karşılaşmış olursun. Burası ne olacak hocam? S, P, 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 E bitti, ne yapacağım? Birine D, bir tane D. O zaman S P üç D iki dediğimiz bir yapı düzgün sekiz yüzlü oktahedral dediğimiz yapıyla karşılaşmış olacağız. Peki genel olarak ne dedim? A X iki doğrusal bir geometriye sahip. A X üç, bu arada hibritleşme türü ne bunun? Hocam burası S P. Burası S P iki oluyor, düzlem üçgen oluyor. Burası S P üç oluyor. Burası düzgün dört yüzlü. Şu ikisi gene aynı şekilde S P üç hibritleşmesiyle karşılaşıyor. A X üç E üçgen piramit. A X iki E iki de açısal ya da e, kırık doğru dediğimiz bir yapıyla karşılaşmış olacağız. Peki geldik artık organik bileşiklere. Yani bir mola vermenin vakti geldi. Organik kimya giriş kısmını bitirdik. Buraya kadarki işlediğimiz bu iki tane videodan bir tane sorumuz var arkadaşlar. Belki de iki taneyi buradan sorarlar. Bunu bilmiyoruz. Ama mutlaka buradan bir soruyla karşılaşacaksınız ki benim düşüncem bence VSEPR'dan bu sene soru gelecek. O yüzden çok dikkat edin gençler. Yani VSEPR'ı geometrisinin birkaç tanesini böyle post-itlere yazın, duvarınıza yapıştırın. Bunu arkadaşlar birkaç defa tekrar ettikten sonra çok güzel bir şekilde sorularını halledersiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda soru bankasındaki arkadaşlar testlerinizi çözün. Organik kimyaya giriş kısmını böylelikle bitirmiş olduk. O zaman bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.